Bugün sizlerle birlikte kedimiz oluyor. Bakın.
Miau.
YouTube'u çekmeyin lan, kapatın şunu. Arkadaşlar, kediyle oynuyoruz. Lan kedi bana saldırıyor.
Hızlı hızlı.
Kedi kaçıyor.
Miau.
Bu motora dönüşüyor.
Hı?
Bu motora dönüşüyor.
Vurma vurma.
Ben yapayım.
K. O, I, A, U, I. Aa, ayağımı ısırıyor. Aa, ayağımı ısırıyor. Aa.
Bir kus, bir kus. Bir kus.
Na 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 na. Vurma vurma.
Vurma işte.
Neyse koydum. Neyse tamam sen.
Aa, kedi beni ısırıyor. Hadi ben onu...
Koltuğa sıçmış.
Ne?
Koltuğa sıçmış.
Yok, sıçmadı.
Oğlum bırak lan.
Ya Çağrı şurasından sev Çağrı.
Kakası.
Bak.
Çarpma. Vurma. La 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 la.
Bir de yağ koy.
Dur, tableti şöyle koyacağım.
Ma atma.
O, I, I, A, I. Dur dur, kediyi ver.
Açar ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Yapıyorum.
Hapsedeceğim ya bu kutuya.
Cadı. Abone olun.
Çağrı tut tut tut. Hapsedeceğim. Wow! Yardım edin. Aa!
Ya Çağrı, kediye zarar veriyor ha. Temel. Bebek daha o bebek. Bir şey anlamıyor. Zümra, kedimizi sevemezsin ha, söyleyeyim.
Yeter be.
Vurma vurma.
Vurma bak. Acıyor bak.
Ya vurma vurma.
Canı acıyor bak.
Tamam tamam.
Görünmüyor ki.
Sen Allah diğer ne yapıyor biliyor musun? Sen sandığa şöyle kafana vurur.
Ölürüm ki ben.
Senin ne kadar günahın varsa o da kafana vurur.
Tövbe tövbe dersen şimdi geçer mi onlar?
Çağrı, şu kediyi alsana.
Tövbe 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 tövbe.
Şu ekranı tut.